Vicdan ve merhametten de geçmesini öğrenmeli. Çünkü duygusuzluk alanı. Ama peygamberimiz öyleymiş. Vicdanlı, merhametli, şefkatli. Bizim öyle olmamız lazım deyip onu bırakmıyorsun ya. O kostümü bırakmıyorsun işte. O kostümü bir bıraksan, bir çıplak kalsan ondan sonra istediğini giyersin işte, o vicdanı giy. Sana Peygamber Efendimiz dediği şey şu. Önce çıplak kalıyorsun, sonra peygamber oluyorsun zaten. Ondan sonra yapılacakları söylüyor. Onu diyor fark ettikten sonra Firavun gibi onu giyip onunla istediğimi küfür ederim, istediğim şunu yaparım, kırmızı ışıkta geçerim, onu bilmem ne ne yaparım. Bu böyle bir şey değil diyor. Sana aslında cennette nasıl davranılır onu öğretiyor. Tamam mı? Ama biz cehennemdeyken cenneti taklit etmeye çalışıyoruz. Cin olmadan adam çarpmaya çalışıyoruz. O zaman da yürümüyor. Burada bir terslik var diyorsun. Her şey yerli yerinde. Karşına çıkan her şey senin o anki anahtarın. Çünkü her an bir kapı var. Her söylenen, her aldığın bilgi o anki kapının anahtarı. Ama sen o anahtarları alıp alıp biriktirip başka kapıları açmaya çalışırsan onlar sana yük olur ve kapı açılmaz. O zaman toslarsın.